Öncelikle merhabalar. Çok teşekkür ediyoruz.
Merhabalar.
Bizlere vakit ayırdınız. Hitachi Vantara Teknoloji Day iki bin yirmi beş. Hemen sorularımıza başlayalım istiyorsanız. Hitachi Vantara globalde veri yönetimi ve bulut çözümleriyle öne çıkıyor. Türkiye üzerinde nasıl bir strateji izliyorsunuz? Burada öncelikleriniz neler? İlk sorum bu.
Teşekkürler önce, hoş geldiniz. Hitachi Vantara olarak bizim temel sorumluluk alanımız müşterilerimizin verilerini depolamak, e, ihtiyaç duydukları anda, ihtiyaç duydukları performansta bu verileri tekrar kullanmalarını sağlamak.
Hı hı.
Bu amaca yönelik blok olsun, file olsun, obje olsun çeşitli çözümler sunuyoruz müşterilerimize. İhtiyaçlar neticesinde karmaşıklaşıyor bunların kullanımı.
Hı hı.
İşte biz buralarda müşterilerimizin ihtiyaçlarına yönelik çözümleri sadece performans anlamında değil, birçok alanda karşılamayı kendimize ana misyon olarak edindik.
Hı hı.
Bu amaçla gelişmekte olan V S P One ürün ailemizi anlatıyoruz. V S P üç yüz altmış yönetim yazılımımızı anlatıyoruz.
Hı hı.
Sadece bu değil, müşterilerin ihtiyaç duyduğu software defined storage tarafındaki çözümlerimizi anlatıyoruz.
Hı hı.
A I tabii ki bunun vazgeçilmezi. Biz de Türkiye'de bütün bu çözümlerle birlikte müşterilerimizin karşısındayız.
Tabii veri artık hayatımızda her şey. Özellikle kurumsal dünyada son sekiz on yıldır oldukça popüler. Kurumlar için veri tabii ki önemli. Türkiye'deki şirketler veri yönetimi ve analitiğe yatırım yaparken en çok hangi alanlarda zorlanıyor? En iyi bilenlerden biri sizsinizdir herhalde.
Tabii ki performans çok önemli, siber güvenlik çok önemli.
Hı hı.
Bunlara çok bakılıyor. Tabii maliyetler de önemli. Maliyetlerde baktığınız zaman müşterilerimizin yeni modellerle karşılaştığı birçok şeyden bahsediyoruz biz şu anda.
Hı hı.
E, kullandıkça öde gibi, pay per use gibi modellerden bahsediyoruz.
Hı hı.
Bunun dışında tabii ki fizibilite çok önemli. Müşterilerde şu anda hyperscaler'lar biliyorsunuz çok fazla olmamakla birlikte hyperscaler'ların sunduğu software defined storage'la mevcut on-prem yaptıkları yatırımlar arasında bu geçişlerin en uygun ve uyumlu şekilde olmasını sağlıyoruz.
Hı hı. Evet, Türkiye'de.
Bizim için aynı zamanda sürdürülebilirlik çok önemli.
Hı hı.
Artık buna çok dikkat ediliyor. Eskisi gibi değil, daha fazla bundan bahsediliyor.
Ben de onu sor-, e, soracaktım sizlere. Globalde çok fazla sürdürülebilirlik hakkında konuşuyorsunuz. Türkiye'deki müşterileriniz için bu alanda hangi çözümleriniz var? Neler yapıyorsunuz?
Şimdi sürdürülebilirlik bizim ana şirketimiz olan Hitachi Limited'e verdiğimiz bir söz, aynı zamanda topluma verdiğimiz bir söz.
Hı hı.
Biz bu anlamda tüm ürünlerimizde aslında I O P S per watt diye bir değer üzerinden çözümlerimizi değerlendiriyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Burada tabii bağımsız kaynaklardan faydalanıyoruz.
Energy Star gibi objektif değerlendirme yapan kurumlardan faydalanıyoruz. Müşterilerimizin bu anlamdaki ihtiyaçlarını ve beklentilerini verdiğimiz söze paralel olarak karşılıyoruz.
Hemen diğer soruma geçeyim. Bulut dönüşümü hızlanıyor ancak güvenlik mevzuat konuları Türkiye'de öne çıkıyor. Sizce Türkiye'de hibrit bulut yaklaşımı hangi sektörlerde daha hızlı ilerliyor?
Bir dönem public cloud, private cloud tartışmaları çok gündemdeydi ama artık hibrit cloud'a dönüldüğünü, o yönde yatırımların şekillendiğini görüyoruz.
Derken, evet.
Biz buna aslında verinin özgürlüğü diyoruz.
Hı.
Verinin işte daha public cloud'da durabilecek veriler var, bir de private cloud'da durması gereken veriler var. Müşterilerimize bu anlamda bu geçişkenliği, bu veri özgürlüğünü sağlamayı kendimize aslında misyon edindik. Onun dışında Software Defined Storage, biraz evvel de bahsettiğim gibi Software Defined tarafında bu büyük bulut sağlayıcıların özellikle aralarında geçişkenlik sağlayabilecek imkanları da teknolojik olarak müşterilerimize sağlıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Peki hemen yapay zekaya geçeyim. Yapay zeka ile ilgili soru sormazsam olmaz çünkü.
Tabii.
Yapay zeka ve otomasyon veri yönetimi stratejilerini nasıl değiştiriyor? Hitachi Vantara'nın bu alandaki çözümlerden örnek verebilir misiniz bize?
Aslında biz de yapay zekayı yoğun bir şekilde kullanıyoruz. Geçtiğimiz ay tanıtmış olduğumuz V S V üç yüz altmış ürünümüzde aslında milyarlarca veri noktasından veriler sağlanarak müşterilerimize bu çözümleri sunuyoruz.
Hı hı.
Bunun dışında Hitachi I Q ürünümüz Nvidia ile ortak bir çalışma neticesinde ortaya çıkan bir ürünümüz.
Hı hı.
Buralarda da müşterilerimize toplam çözüm sunma hedefimiz var.
Son olarak Türkiye'deki teknoloji pazarının ve müşteri beklentilerini önümüzdeki üç beş yıl içinde nasıl görüyorsunuz onu soracağım size. Hitachi Vantara bu dönüşümde nasıl bir rol oynamayı hedefliyor?
Teknoloji pazarında değişimler çok hızlı oluyor. Önümüzdeki üç ila beş yıl içerisinde yine sıkı ekonomik yaklaşımlar görmeyi bekliyoruz. Bunun için de bizim kullandıkça öde modellerimizin ön planda olacağını, buna benzer modeller çıkacağını düşünüyoruz. Ayrıca Hitachi olarak Enterprise segmentte çok ciddi referanslarımız var. Biz yeni ürün ailemiz olsun, yeni iş ortağı yapılanmamız olsun, Enterprise segmentte sunduğumuz çözümleri daha mid segmente de indirgemeyi hedefliyoruz önümüzdeki dönemde Türkiye'de.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.